Ayşe'nin dosyasını inceledim. En ufak bir ipucu yok.
Nasıl yani? Cevher uyduruyor mu diyorsunuz?
Zehra'yı soymak için tezgah yapmış olabilir.
İyi de başkomiserim, Zehra'nın arkadaşı gözleriyle görmüş her şeyi televizyonda. Kadın Zehra'yı görür görmez söylemiş birini aradığını.
Sen en iyisi kanaldan Zehra'nın katıldığı şu televizyon programının bandını al.
Tamam. Bir de şu arkadaşı Betül'le bir daha konuşayım ben.
Maktulün kanında alkol ya da uyuşturucuya benzer bir maddeye rastlamadık Orhan.
Yani kazayla yuvarlanmış olamaz.
Sanmıyorum. Tahmin ettiğimiz gibi merdivenlerden yuvarlandığında hala yaşıyormuş.
Peki ölüm sebebi nedir?
Başına aldığı darbe.
Kafasını düşerken vurmuş olamaz mı?
Çökme kırıklarına bakılırsa sanki bir saçından tutup başını keskin kenarlı bir yere üst üste birkaç kere vurmuş. Eğer kendisi düşmüş olsaydı bu şekilde aynı yere üst üste vurmuş olamazdı. Zaten olay yeri inceleme ekibi de merdiven basamaklarının birinde saçlı doku bulmuş.
Ölüm saati ne?
Gece yarısıyla iki arasında.
Acaba zamanı geri çevirsek, öyle bir yeteneğimiz olsa. Nefesim kesiliyor. Her şey çok farklı olabilirdi. Sizce sevgilisinden bahsediyor olabilir mi burada?
Sanmıyorum. Kesinlikle Ayşe'den bahsediyordur. Ayşe'nin kaybolduğu gün tartışmışlardı. Dükkanda satmam için bazen Zehra elbise dikerdi. Onları almaya gitmiştim.
Daha on yedi yaşındasın. Sevginin ne demek olduğunu nereden bileceksin sen?
Kıskanıyorsun değil mi?
Saçmalama Ayşe, kendine gel. Nereden çıktı şimdi evlenmek?
Evde kaldığın için kıskanıyorsun değil mi?
Sadece üzülmeni istemiyorum.
Üzülmeyeceğim ablacığım, merak etme. Hem çok mutluyum ben.
Annem hayatta izin vermez evlenmene.
Vermezse kaçarım ben de.
Ayşe sakin ol biraz. Bak ablan haklı. Daha çok küçüksün.
Hepinizin canı cehenneme.
Son kez o zaman gördük Ayşe'yi.
Sevgilisi mi vardı Ayşe'nin?
Bilmiyorum ama varmış galiba. Zehra o günden sonra hep kendini suçladı.
Çok yoğun bir enerji var burada. Hissediyorum. Sevgi her şeyin üstesinden gelir. Aradığını bulacaksın.
Bir dakika ya. Bu o adam.
Kimden bahsediyorsun?
Zehra'nın yanındaki Halil Kaplan. Zehra'nın arabasını alan kişi.
Ben sadece ona yardım etmek istedim.
Neden daha önce söylemedin programa katıldığınızı?
Ne bileyim ben komiserin bir alakası olduğunu. Durup dururken birlikte programa mı gittik diyeceğim.
Medyum Cevher'i tanıyor musun?
Arabasını tamire bana getirir. Bir ara katılacağı bir program için bana davetiye verdi. Öyle gittik işte birlikte.
Zehra ile aranızda bir ilişki vardı değil mi?
Yok komiserim, ne ilişkisi? Arada bir sohbet ederdik, hepsi o. Bir ara kayıp bir kardeşinden bahsetmişti. Cevher Hanım davetiye verince aklıma geldi işte öyle.